Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane araba oyununa girdim. Ama araba olarak bunu seçtim ama 2 saniyede modifiye ettim. 5000 TL'm vardı, modifiye ettim. Sürerek de para kazanıyoruz. Aynı Tycoon gibi, araba Tycoon'u gibi ama araba Tycoon'u değil. 2000 TL kazandım, 60 binim oldu. Şurada bir drift çekelim. Bismillah, hayır. Bir de arkadaşlar bu oyunun güzel bir yanı da var. Denizde batmıyorsunuz. Denizde de gidebiliyorsunuz. Bas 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 bas. Nerede kıyı? Burada mahsur kaldım ama diyecektim ama buldum. Turbo yükselsin bir. Turboya basacağım. Ton. Oha, 32'den başka çıkmıyor ki. Denizde. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu bir de bu araba oyunu serisine devam etmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bismillah. Bir de çok kasıyor. Ben niye bunu çekmişsem artık ama güzel oyun. Ama çok kasıyor nedense. İnternet sorunu. Her zamanki gibi. İnternet sorunu. Oh. Bir de arkadaşlar oyunda şöyle bir saçmalık da var. Merdivenlerden de çıkıyor araba. <laughs> Burada yarış alanı da var. Adamların girdiği yer. Şöyle bir çekelim. Öf, adam pro galiba. Adamların arabalarına bakın arkadaşlar. Yahu bir arkamdan çekil ya. Şöyle bir çıkayım. Allah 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 Allah. Yahu bir çıkın ya. Bir de arkadaşlar bu oyunda şöyle bir kötü şey de var. Biz mesela arabamızdan çıktık. Bir başka birisi arabamıza binebiliyor. O sıkıntı da var işte.
Çık kardeşim. Şu anda adam arabalara binmeye çalışıyor ama binemiyor. Adam ne yapıyor? Şimdi arkadaşlar bir gidebilirsem şunlardan. Ben bir modifiyeye çekeyim arabayı. Motor gücünü yapayım. Tamam. Şuradan en güçlü olanı aldım. Öf, çok para gitti ya. Bir de turboya vereceğim. 7000 yuh. 7000 mi ya, of be. 3000 alamıyorum şimdilik. Neyse para kasayım bir ben. Ben yarışa mı katıldım? Ha yok. Yarışa katılmadım. Şimdi arkadaşlar 2 saniyede de 100'e çıkar artık. Aynen dediğim gibi. Ama çok da hızlı çıkmıyor. O sorun var. Şimdi adamlar şu anda yarış yapıyor. Turboya bas. Turbo hiç değişmiyor. Bakalım rampadan uçacağım. Kaç TL verecek acaba? Bu hızla uçabilir miyim acaba? 150. Aha internet. Kaç TL verdi? Pat yine çarptık. Hiçbir şey vermedi ki. Şimdi oradan da uçamıyorum yine. Hop. Tamam. Turbo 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 turbo.
Hadi bakalım. Şimdi şuradan bir uçayım ben. Hoppa. Uçuşumuz gerçekleşti ama durmam lazım, durmam lazım. Of. Drift'e 2000 ver, 2050 verdi ya. Şimdi turboyu güçlendirebilirim. 7000'di. Tamam. Şimdi turboyu güçlendireceğim. Frenden hiç umurumda değil ama. Fren çok önemli arkadaşlar. Aa, 94 TL'm kaldı. Ben yandım. Yarışa katılmam lazım ama çok kastığı için bir bakın arkadaşlar. Şimdi duracağım. Turboyu basacağım. Kaça çıkacak? Pro gelmez oraya. Neyse biz gidelim şöyle. Şimdi bir de arkadaşlar bende çok kasıyor, özür dilerim. Niye? Çünkü bilgisayardan oynamıyorum. Telefondan oynuyorum. Nereden gideceğiz? Şuradan bir çıkmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Turbo. Turbo ile çıkabileceğiz mi? Son anlar. Aa, çıktım. 2 saniye. Hem de çok kolay çıktım. Aa, rampa gibi yapmışlar orayı. Oo, 2050 TL kazandım. 2076 TL oldu. Hiçbir şey fark etmedi yani. Dur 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 dur. Güzel bir manzara yeri bulmak istiyorum ama onu oyunun başlangıcında bulabilirim. O yüzden de reset çekeceğim. Hopa hopa. Şimdi arkadaşlar ben o manzara yerine gideyim bir.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar ben buraya geldim. Bir de bu oyunun serisini çekmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir de 5000 like gelirse yine Roblox'tan başka bir oyunlar çekebilirim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.